Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dünyada çok önemli hadiseler oluyor arkadaşlar. Bir mucize daha gerçekleşti. Bütün dünyanın gözü önünde bir mucize daha gerçekleşti. Ve biz bugün dünyada yaşanan bu olayı, bu hadiseyi şimdi anlatacağız. Arkadaşlar on ay önce yaptığımız videoda haber vermiştik. Şimdi buraya bakın. O videomuzun başlığı çıkıyor. Sadece şu gördüğünüz resimdeki o videomuzun başlığı arkadaşlar. İşte bu videoda biz bugün yaşanacak olayları, Etiyopya'da volkanik dağın patlayacağını, Yemen denizinde, Hadremet mevkiinde, o Hadremet denizinin olduğu bölgelerde volkanik dağ harekete geçecek ve artık durmayacak. Durmayacak. Hatta o kadar çok patlamalar olacak ki orada çevreye yayılacak ve insanlar bu durumdan rahatsız olup o bölgeleri terk edecekler. Şam'a doğru ilerleyecekler insanlar dedik arkadaşlar. Bu alamet Buhari'de geçiyor dedik ve kıyametin ilk alameti olarak geçiyor. Biz de şunu söyledik. Hazreti Mehdi dönemi yaklaşıyor. Deccal dönemi yaklaşıyor. İsa Aleyhisselam'ın gökten inişi çok yakın zaman artık yaklaşıyor. Bu alametler tek tek görülüyor. Günümüzde birçok alamet gerçekleşti. Eğer böyleyse ateş alameti de bu Hadremet mevkiinden çıkacak alamet, ateş alameti de, yani bu volkanik dağın patlama alameti kıyametin on büyük alametinin birincisi ise bu mutlaka çok kısa bir zamanda gerçekleşebilir arkadaşlar. En iyisini Allah Teala bilir demiştik. Hatırlıyordur takip eden kardeşlerimiz. Bu konu hakkında video yapmıştık ve on ay sonra Allah Teala yine bizi birçok videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da doğruladı arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde bu konular bu şekilde konuşulmuyor ve bu şekilde gerçekleştiği görülmüyor. İşte gayip bilinmez diyenlere ibretlik hadise bizim kanalımızdaki videolar. Hani gayip bilinmezdi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Ali İmran suresinde, Cin suresinde biz gaybı dilediğimize, elçilerimize dilediğimiz kadar bildiririz. Gayip bilinen bir şey. Allah Teala izin verirse biliniyor. Allah Teala izin vermez ise kimse kim, hiçbir şey bilemez arkadaşlar. Ama Allah Teala izin verirse gayip bilinir. Bunu da Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bilmeyecek de kim bilecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanla ilgili hadis-i şerifler tek tek gerçekleşmeye devam ediyor. Yani şunu diyebiliriz. Bugün Etiyopya'daki, yani eski Habeşistan, o sahabelerin göç ettiği, Habeş kralının olduğu yer arkadaşlar, bugünkü Etiyopya, Yemen'le Etiyopya'nın arasındaki denizin altında volkanik dağ kaynıyor. Bundan bahsetmiştik on ay önce. Ve oradaki ateş yakın zamanda görülebilir. İşte o ateş görülmeye başlayınca on büyük alametin ilki gerçekleşmeye başladı diyebiliriz dedik ve on büyük kıyamet alametinin birincisi gerçekleşti arkadaşlar. Artık başladı. Bugün on büyük kıyametin alametin birincisi gerçekleşti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu?
Eğer on büyük kıyametin alametinin birincisi gerçekleşirse diğer alametler bir tesbih kopunca boncukları nasıl hızlı arka arkaya yere düşüyor, aynen onun gibi arka arkaya hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Diğer dokuz alametin arasında çok büyük zaman farkları olmayacak buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Onun için Müslümanlar hazır olsunlar arkadaşlar. Artık bu olayların başlangıcısının habercisi bu Etiyopya'daki yanardağın patlamasıdır. Şimdi bu konular hakkında yine önemli bilgiler vereceğiz. İlk başta şimdi bizi birçok kardeşimiz, yeni yeni takip eden kardeşlerimiz var. Bizim on ay önceki, bir yıl önceki, iki yıl önceki videolarımızdan haberleri yok arkadaşlar. O kardeşlerimize özet olarak beş dakikalık bir videoyu dinleteceğiz. Bugün Etiyopya'da baş, patlayan yanardağ, yani aslında Etiyopya'da patlamıyor bu. Ucu orada ama orada birçok yanardağ var. Asıl merkezi, şimdi bir resim getireceğiz birazdan ekrana yine. Asıl merkezi Hadremet mevki. Yani Aden Körfezi'nin olduğu yerler. Bir hadis-i şerifte de Aden'den çıkacak bir ateş buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İşte oradaki ateş Etiyopya'dan, Aden'den, Yemen'den çıkacak ve oradaki büyük insanlara büyük sıkıntılar oluşturacağı haber veriyor. Bu da çok kısa zamanda, yakın zamanda önümüzde gerçekleşebilir dedik. İşte o dediğimiz videodan arkadaşlar üç beş dakikalık bir kesit izleteceğiz inşallah. O videoyu izleyin, ondan sonra ibretlik bir video, mucize bir video da diyebiliriz. Çünkü hadis-i şerifin mucizesi bu. Daha sonra bugünkü olaylar hakkında önemli bir açıklama yapacağız.
Şimdi ondan bahsedeceğiz. Çünkü bu ateş mevzusu çok merak ediliyor. Kıyametin on büyük alametlerini biz size tek tek çok net bir şekilde anlatacağız inşallah. Çünkü Naim bin Hammad Hazretleri'nin kitabına geçtik. Fiten hadislerini naklettiği kitabına. Oradan okuyacağız. Orada e, bu ateş mevzusu geçiyor. on büyük alametten birisi dediğimiz gibi. Şimdi o nerede olacak? Nasıl gerçekleşecek? İki tane ateş mevzusu var. Belki duymuşsunuzdur çoğunuz. Hatta biz bu konuları paylaşırken ara ara e, bir Basra'da develerin boynunu aydınlatacak ateşten bahsediliyor hadis-i şeriflerde. Hicaz bölgesinde çıkacak. İkincisi de Yemen tarafta Hadramevt diye geçiyor hadis-i şerifte. Yani bugünkü Hadramut şehri Yemen'in o bölgelerde e, bir büyük yangının çıkacağı anlatılıyor. İkisi, iki tane hadis-i şerif var. Bunlardan hangisi kıyamet alameti, hangisi kıyamet alameti olmayan? Birisi kıyamet alameti de yaklaştığını aslında haber veriyor. Diğeri tam kıyamet alametlerinin başlangıcı veya bu on büyük alametten birisi olarak sayılıyor. Bu iki ateşten hangisi on büyük alametten birisi ve bugün nerede faaliyete geçti o büyük ateş? Allah muhafaza etsin işte. Bu kıyamet alametleri başlamak üzere Müslümanları korusun. Efendimiz Aleyhisselam o gün Müslümanlara tavsiyesi nedir? O büyük ateş çıktığı zaman sahabe soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, o gün biz ne yapalım? Efendimiz Aleyhisselam da şimdi hadis-i şeriflerde Müslümanlara önerisi var. Onu paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar e, Küçük alametler biliyorsunuz hepsi çıktı, gerçekleşti. Bunu kimse inkar edemiyor. Herkes biliyor artık. Küçük alametler bitti. Hatta küçük alametlerin ilki neydi? Ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya gönderilmesiydi. İlk kıyamet alameti Efendimiz Aleyhisselam'ın gelmesi. O küçük alametlerin ilkiydi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? İki parmağını böyle yaptı. Kıyamet ve ben birbirimize bu kadar yakınız dedi. Ben kıyamet alametlerinin ilkiyim dedi Efendimiz Aleyhisselam. Bu şekilde hadis-i şerifler var. Kıyamet alametleri bu şekilde başladı. Küçük alametler bitti. Sayılan bütün küçük alametler bitti. Büyük alametler bekleniyor. Büyük alametlerin başlaması an meselesi. İşte bu büyük alametlerden birisi de çok merak, merak edilen o çok büyük ateş. İnsanların önüne katacak, insanları sürükleyecek, yaşadığı bölgelerden çıkaracak olan ateş nedir? Ve bugün nerede faaliyete geçti o ateş? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Naim bin Hammad'da geçiyor, naklediyor. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, insanları doğudan batıya kadar sürükleyip haşır meydanında toplayacak ilk vasıta büyük bir ateş olacaktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yine başka bir hadis-i şerifte Buhari'de geçiyor arkadaşlar. Sahih hadis-i şerifte. Enes radıyallahu anh naklediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kıyametin ilk alameti, bakın kıyametin ilk alameti olarak geçiyor. Burada e, sahih hadis-i şerifte geçiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bile ilk önce gelmiş, gerçekleşmiş olabilir bu alamet. Yani gerçekleşebilir bu alamet. Buna çok dikkat edin. Burada ne diyor? Kıyametin ilk alameti insanların doğudan batıya sürükleyecek olan bir ateşin çıkmasıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Daha sonra İbn Ömer radıyallahu anh naklediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kıyametten önce insanları toplayan bir ateş Hadramevt'ten çıkacaktır. Dediler ki işte Hadramut, Yemen'deki Hadramut şehri, Hadramut denizi deniliyor o kenardaki bölgelere, Yemen denizinin olduğu bölgelere. Ey Allah'ın Resulü, o zaman ne yapmamızı emredersiniz? O zaman Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ümmeti Muhammed'e o ateş karaya doğru yayıldığı zaman, tabi denizden bir de diğer bir hadis-i şerifte Hadremet denizinden çıkacak diyor o ateş. O ateş çıktığı zaman ateşle birlikte tsunamiler, büyük seller gelebilir. O gün Şam'a doğru gidin diyor. Nerede? Hadremet, yani Yemen'de çıkacak bu olaydan sonra Arap Yarımadası'ndaki Müslümanların Şam'a doğru gitmesini öneriyor Efendimiz Aleyhisselam. Müslümanların aklında bulsun. Orada yaşayan Müslümanların dikkatini arkadaşlar. Çünkü bu zamanlar çok yaklaşıyor. Bakın on büyük alametin, hatta burada çok önemli bir detay var. Buhari'de geçiyor. Kıyametin ilk alameti olarak geçiyor. İnsanların büyük alamet, on büyük alametin ilki. İnsanların doğudan batıya sürecek olan büyük bir ateş. Yani bu ateşin de şimdi işaret eden bir faaliyet var. Yemen tarafta, onu da ben size söyleyeceğim. Çok ciddi bir konu, önemli bir mesele bu. Yemen tarafta büyük bir ateş her an çıkabilir arkadaşlar.
Videoyu izlediniz arkadaşlar.
on ay önceden bugün Yemen denizinin oradaki yanardağın patlayacağını, harekete geçeceğini haber vermişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz de Efendimiz Aleyhisselam'ın haberini size haber vermiştik ve bu olay gerçekleşti. Yani bugün yaşanan bu olayı biz on ay önceden nasıl bilebildik? Bir insanın bileceği bir şey mi? Bir de ne dediler bize? Oradaki volkanik dağ söndü. on üç bin yıldır, on iki bin yıldır harekete geçmiyor. Artık orada e, o volkanik dağlar var ama sönmüş olarak, bilim ona sönmüş olarak bakıyor dediler. Biz de dedik ki Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam oradan ateş çıkacak dediysek Allah Teala tekrar orayı yakar dedik arkadaşlar. Ve Allah Teala tekrar orayı yaktı. İşte bunun için bütün bilim adamları şu an şokta. Anlayamadıkları ne biliyor musunuz? on iki bin yıl olmuş. on iki bin yıl önce oradaki ateş, lavlar varmış. on iki bin yıldır sönük olan yer tamamen sönmüş. Lav diye bir şey kalmadı diyorlar. Bugün tekrar nasıl harekete geçti? Demek ki sönmemiş. Sönse bile Allah Teala ol demesiyle her şey olur. Ve Allah Teala tekrar yaktı. Kıyametin on büyük alametinden birincisi mucize olarak gerçekleşti diyebiliriz arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle adres veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aden'den buyuruyor. Aden Körfezi nerede? İşte Etiyopya ile Yemen'in arası. Kızıldeniz'e giriş. E, Hadremet mevki buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadremet mevki nere? Yine Kızıldeniz'le Yemen'in arası. Hadremet Denizi. Kızıldeniz'e de deniliyor. Yemen denizinin tam birleştiği yerler. Tam bugün Etiyopya'daki volkanik dağın patladığı yerler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adres veriyor, nokta bildiriyor, yer ismi veriyor. Ve biz de verdik. Haritada da gösterdik o videomuzda. Bu kesit, kesit gösterdiğimiz videomuzda orada haritada da gösterdik. Yemen'in şu bölgeleri, Etiyopya'nın arası dedik. Hatırlayacak takip eden kardeşlerimiz. İşte o bölge bugün harekete geçti ve Etiyopya'da bu yanardağ patladı arkadaşlar. Şimdi bazı resimler geliyor, görüyorsunuz. Araştırabilirsiniz. Bu kıyametin on büyük alametinden birincisi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve birincisi gerçekleşti. Bu yanardağın patlaması oranın durmayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Orada birçok yanardağ harekete geçecek ve oradaki hatta bundan daha büyük. Bakın on üç bin metre deniliyor. Yani on üç kilometreden fazla yüksekliğe savrulmuş yanardağın külleri. on üç kilometre. Bu yüz kilometreye kadar da çıkabilir. Çok fazla yükseklere kadar çıkabilir. Ee, o Yemen'de büyük bir yangın, ateş çıkabilir yine. Zaten başladı bugün, görüyorsunuz. Artık bu yanardağ patladı, harekete geçti orası. Ve bu Arap Yarımadası'nın boşalmasına, Suriye ve Şam'a doğru ilerlemesine sebep olur ilerleyen günlerde. Ee, bunları da görebiliriz arkadaşlar. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri, işte ahir zaman, işte yaşanan alametler. Müslüman kardeşlerimiz, inanan kardeşlerimiz bu hadiselerden büyük ibret alması lazım. Özellikle de Allah Teala bakın bizim yaptığımız videoları çok uzun zaman geçmiyor.
doğruluyor arkadaşlar. Bu da bize Allah Teala'nın yardımının ulaştığının açık bir göstergesi. Allah'a şükürler olsun. Neden? Hani bir hadis-i şerif okumuştuk sünnetler videosunda. Doğru söyleyeni Allah Teala doğrular buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz doğru söylüyoruz ve Allah Teala bizi doğru, doğruluyor. Neden? Çünkü Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini aktarıyoruz arkadaşlar. Bizim kanalda ehli sünnet itikadında olmayan görüşlerin e, yeri yoktur Allah Teala'nın izniyle. Yani sağlam hakiki İslami bilgilere dayalı olmayan bilgiler bizim kanalımızda paylaşılmaz. Çünkü biz burada insanlara bazı bilgiler vererek Müslüman kardeşlerimizin uyanmasına vesile olmak istiyoruz. Bunu yaparken de kesinlikle insanlara Allah muhafaza yanlış bilgiler vermek istemiyoruz arkadaşlar. Buna benzer birçok geçtiğimiz yıllarda e, olaylar yaşadık arkadaşlar. Trump'a yapan, yapılan suikastler, bazı önemli olaylardan bahsettik, onlar gerçekleşti. İşte reisi, İran reisiden bir gün önce bir video yaptık. Ertesi gün reisin helikopteri düştü gibi daha birçok buna benzer Ramazan ayında İran-İsrail çatışmaları olacak dedik. Bunlar gerçekleşti. Daha buna benzer birçok mesele de Allah Teala bizi doğruladı. Allah'a şükürler olsun. Ve bu da bizim yine söylediğimiz gibi kendimize pay çıkarmıyoruz. Biz bir vesileyiz, aracıyız. Biz hadis-i şerifleri okumaktan başka, Müslüman kardeşlerimize ulaştırmaktan başka bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani kendimize bir pay çıkarmıyoruz buradan, haşa, öyle anlaşılmasın. Ama hadis-i şeriflerin hakkını vermek için şunu defalarca söyleyeceğiz. Biz söylemiştik, gerçek oldu. Hani gayip bilinmiyordu, işte bilindi. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri haktır. Hadis-i şeriflerini kimse inkar edemez. O zayıftır, bu zayıftır dediler. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarını bir tarafa attılar ve kendi uydurma görüşlerini Müslümanlara gerçek görüşmüş gibi anlattılar. Son asrın hacıyım, hocayım diyen e, gafilleri diyelim arkadaşlar. Allah muhafaza. Allah Teala ümmeti Muhammed'i uyandırsın, Müslüman, Müslümanları uyandırsın, insanlığı uyandırsın. Bu hak hakikatte hepimizi buluştursun. Çok önemli meseleler dediğim gibi bizim gördüğümüz açık adres Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifi gerçekleşti ve on büyük kıyamet alametinden birincisi bugün e, Etiyopya'da gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. İnşallah yine dedik, bakın anlatıyoruz bu alametleri. Gerçekleştikçe videolar yapacağız, sizinle paylaşacağız. Bunları göreceksiniz dedik. İşte on ay önce anlattığımız video ve gerçekleşti bugün alamet. Sizinle gerçekleştiğini e, söyleyerek bu videoları yapıyoruz. Buna benzer daha birçok alamet gerçekleşecek. Beklediğimiz alametler var. Üyelik bölümünde özel videolar yaptık. Bazı Suriye'de, Arabistan'da, Mısır'da beklediğimiz olaylar var. Ee, orada üye olan, takip eden kardeşlerimiz biliyorlar. Yeri zamanı geldikçe aynen bu olay gibi onlar da gerçekleştikçe o videoları burada herkese açık bir şekilde yayınlayacağız arkadaşlar. Bütün insanlığa ibret olsun diye bu şekilde videolar yapıyoruz. Amacımız nedir? Tekrar söylüyorum. Biz söyledik, gerçek oldu. Bakın biz her şeyi bildik anlamında değil haşa. Biz defalar istesek gizleyebilirdik hadis-i şerifleri. Arkadaşlar, arkadaşlar derdik, Etiyopya, Yemen bölgesinde, Yemen denizi, Aden körfezinin olduğu yerlerde yanardağlar faaliyete geçecek. on iki bin yıllık sönmüş olsa da yakın zamanda harekete geçecek diyerek, kahinlik taslayarak da kendimizden bir şeyler söylüyormuş gibi insanları aldatabilirdik haşa. Ee, ama Biz Müslüman kardeşlerimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerinin ve hadis-i şeriflerin hak olduğunu bilmeleri için, daha iyi anlamaları için ve imanlarını, itikatlarını sağlam bir şekilde korumaları için, çünkü çok tehlikeli bir zamandayız. İman hırsızlarının cirit attığı bir zamandayız. Bu şekilde inancımızı ve itikadımızı koruyarak Allah Teala'nın huzuruna gitmek için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Müslüman kardeşlerimizle birlikte bu şekilde videolar yaparak paylaşıyoruz. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.